Bugün sizin için Cemil Meriç'in o çok konuşulan, hatta biraz da e, sarsıcı eseri Bu Ülkeden bazı bölümlerini, bazı alıntıları masaya yatırıyoruz.
Evet.
Meriç, biliyorsunuz öyle kolay okunan bir yazar değil pek. Ama düşünceleri bir kere yakalayınca insanı bırakmıyor. Çok kişisel bir metin bu. Kışkırtıcı da. Kendi düşünce dünyasının haritasını çıkarmış adeta.
Kesinlikle.
Gelin bu önemli metne biraz daha yakından bakalım. Sizin için öne çıkanları anlamaya çalışalım beraberce.
Hı hı. Meriç hem aydınlatan hem de şey, biraz rahatsız eden, üzerine kafa yorulması gereken bir isim gerçekten. Amacımız da zaten bu kaynaklar ışığında onun düşünce dünyasının temel direklerini, o çarpıcı tespitlerini sizinle birlikte keşfetmek. Şöyle kısa ama yoğun bir yolculuk olacak diyelim.
Meriç'in temel dertlerinden biri, belki de en önemlisi, kendimizi tanımak meselesi. Özellikle dönemin Türk aydınlarına yönelik çok sert eleştirileri var, değil mi?
Evet, evet.
Batı'ya hayranlıkla bakan, kendi köklerinden koptuğunu düşündüğü aydınları, yani kendi deyimiyle müstaripleri hedef alıyor. Yani Batı'ya körü körüne öykünenler.
Aynen öyle. Tam olarak o. Bunu bir tür kaçış olarak görüyor. Tarihten, kendi gerçeğinden bir kaçış.
Hmm, bir kaçış.
Bu tavrı aydının en büyük açmazı olarak görüyor aslında. Ve bu kendini tanıma meselesi doğrudan dil konusundaki hassasiyetine de bağlanıyor. O meşhur sözü var ya, kamus bir milletin hafızasıdır.
Evet, çok güçlü bir söz.
Yani dil sadece bir iletişim aracı değil ona göre. Kimliği taşıyor, belleği taşıyor. O yüzden dile yapılan müdahaleleri, özellikle de o hızlı değişimleri çok tehlikeli buluyor. Hatta bunu şeye benzetiyor, hani Homeros'taki Penelop'un örgüsüne.
Ha evet, sürekli sökülüp yeniden örülen.
Aynen. Bitmeyen, hafızayı sürekli sıfırlayan bir iş gibi görüyor.
Bu hafıza meselesi, köklerden kopma eleştirisi, onun ideolojilere yani izimlere bakışını da şekillendiriyor sanırım. Kaynaklarda hep mesafeli durduğu belirtiliyor.
Çok mesafeli, evet.
Genellikle batıdan ithal edilmiş, topluma yabancılaşmış, hakikati örten kalıplar olarak görüyor sanki. Hiçbir zaman sağcı veya solcu olmadım demesi de herhalde bu yüzden.
Evet, çünkü bu sınıflandırmaların düşünceyi daralttığına, gerçeği perdelediğine inanıyor. Ama bu demek değil ki o izimlerle hesaplaşmıyor. Tam tersi.
Hı hı.
Marksizm'den tutun, Türkçülüğe kadar birçok akımla eserlerinde derinlemesine bir diyalog, bir tartışma halinde. Onların argümanlarını biliyor, eleştiriyor, kendi süzgecinden geçiriyor. Ve tam bu noktada Batı'nın kültür kavramı yerine irfanı öne çıkarması çok manidar.
O irfan kavramını biraz daha açabilir miyiz acaba? Kültürden farkı ne tam olarak Meriç için?
Şöyle diyelim, Meriç için kültür biraz daha dışsal bir bilgi birikimi gibi.
Bazen yüzeysel kalabiliyor. İrfan ise çok daha derin, çok daha içsel, kendi tanımıyla kemale açılan kapı, amelle taçlanan ilim.
Amelle taçlanan ilim, yani yaşantıya dökülen bilgi.
Aynen öyle. Sadece bilmek değil, o bilgiyle olmak, onu içselleştirmek, bir yaşam biçimine dönüştürmek, bir olgunluğa erişmek. Daha bütüncül, daha yaşanmış bir bilgelik hali aslında İrfan.
Bu derinlik arayışı kendi hayatındaki zorluklarla da bayağı beslenmiş gibi duruyor, değil mi? Kaynaklar yoksulluktan bahsediyor. Taşradan gelmenin getirdiği bir yalnızlık.
Evet, evet.
İstanbul sanat ve edebiyat çevreleriyle bir türlü kaynaşamaz diyorlar. Üstüne siyasi baskılar var. Marksist olduğu iddiasıyla tutuklanması. Sonrasında yaşadığı o Jean Valjean hayatı.
Hmm, evet, o benzetme çok çarpıcı.
Yani Victor Hugo'nun sefirlerindeki gibi sürekli bir tedirginlik, bir takip edilme hissi ve tabii en büyük trajedi gözlerini kaybetmesi.
Bütün bu fırtınaların ortasında onun için sığınılacak liman hep kitaplar olmuş. Zaten kendisi de diyor, kitap bir limandır benim için.
Ne güzel ifade.
Balzac, Hugo, İbn Haldun, Rousseau bu gibi devlerle sürekli bir diyalog, bir sohbet halinde yaşamış adeta. Onları sadece okumamış, çevirmiş, eleştirmiş, onlarla güreşmiş resmen. Mesela Montesquieu'nun Doğu toplumları hakkındaki o despotizm teorilerini gülünç buluyor, bayağı sert eleştiriyor.
Hı hı.
Hint düşüncesine olan ilgisi de ilginç. Özellikle Schopenhauer ve Schelling gibi Alman filozoflar aracılığıyla o dünyaya bir kapı aralamış.
Ve en etkileyici olanı belki de görme yetisini kaybettikten sonra bile üretmekten, düşünmekten, hatta ders vermekten vazgeçmemesi. Çok zor şartlarda hocalık yaptığını anlıyoruz.
Kesinlikle.
Bir yerde elifbayı bilmeyen çocuklara Cuvelier okutuyorum demesi var ya, hem durumun acı komikliğini hem de onun o inanılmaz adanmışlığını gösteriyor.
Çok doğru ve bu ülkede sadece kendi fikirlerini değil, toplumda yerleşmiş bazı etiketleri, yaftaları da sorguluyor. Mesela gerici kim diye soruyor.
Evet, o bölüm çok dikkat çekici.
Bu sıfatın ne kadar kolayca, ne kadar düşünmeden kullanıldığına işaret ediyor. Dante'yi, Balzac'ı, Dostoyevski'yi örnek veriyor, yani geçmişe bakan büyük ustaları. Sonra da oldukça provokatif bir şekilde diyor ki, murdar bir halden muhteşem bir maziye kanatlanmak gericilikse her namuslu insan gericidir.
Vay be!
Yani ilerlemenin tek yönlü olmadığını, geçmişle kurulan bağın da değerli olabileceğini söylüyor aslında.
Tam da bunu söylüyor. Aynı şekilde sağ ile sol kavramlarını da didik didik ediyor. Latince sol kelimesinin kökenine iniyor. Meşhum yani uğursuz anlamına geldiğini hatırlatıyor. Tevrat'ta sağın nasıl imtiyazlı olduğunu belirtiyor. Sonra bu kelimelerin zamanla nasıl asıl anlamlarından koptuğunu, ideolojik birer bukalemuna dönüştüğünü anlatıyor.
Yani bu tür ikiliklerin, etiketlerin ötesine geçmeye çağırıyor okuru bir nevi. Hakikati anlamayı zorlaştırdığını söylüyor.
Kesinlikle Cemil Meriç aslında bütün eserleriyle okurunu sürekli bir sorgulamaya itiyor. Kendi değerlerini sorgula, dilini, tarihini, kimliğini sorgula diyor. Dışarıdan gelen ithal fikirler yerine kendi irfanını, kendi özgün anlayışını bulmaya davet ediyor. Onun amacı kendi güzel ifadesiyle başkalarını aydınlatmak için değil, aydınlanmak için yanmak.
Kendisi için yanmak.
Evet, kendi içsel yolculuğunu paylaşıyor ve okuru da benzer bir yolculuğa, bir arayışa teşvik ediyor aslında.
Peki Meriç'in bu ısrarlı kendimizi tanıma ve kendi irfanımızı bulma çağrısı, bugün yani bu sürekli değişen, küreselleşen, her yerden bilgi ve etki bombardımanı altında olduğumuz dünyada sizin için ne anlam ifade ediyor? Kendimizi artık hangi referanslarla, hangi derinlikle tanımlayabiliriz? Belki de Meriç'in bize bıraktığı en önemli soru mirası budur, değil mi? Üzerine düşünmeye değer.